SLM CNM'ler video çekme ve video izleme vakti.
Peki bizim Aslı Yaren'le burada böyle bağırış çağırış videoya girmemiz.
Yeni giriş şekli.
Arkadaşlar bugün Aslı Yaren'le bir hediye alışverişi yapacağız bir kardeşimize. Güneş çok güzel. Benim güneşim sen.
Duruşum şaka mı?
Benim güneşim sensin Aslı Yaren.
Ya şaka.
<laughs> Şimdi bugün kırtasiye alışverişi yapacağız. Şöyle kırtasiye alışverişi. Serdar abinizin bir tane çocukluk arkadaşı var. Onlara gidiyoruz. Onların da bir tane küçük çocuğu var. Adı da Bilgehan. Bilgehan'a kırtasiyeden bir şeyler alacağız Aslı Yaren'le birlikte. Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar eğer beğendiğiniz ürün falan varsa bunu kesinlikle yoruma yazın.
Like atın.
Aslı Yaren ne yapıyorsun?
Yorum. Abone.
<laughs> Herkes like'ları attıysa video başlıyor. Aslı Yaren. Sen buradan kendine de bir şeyler bakacaksın gene değil mi? Ya Aslı Yaren buraya her geldiğinde beni zarara uğratıyorsun şu an. <laughs> Ya şunların güzelliğine bakın, bunlar ne, delireceğim.
Yeniden. <laughs> Arkadaşlar sıkıntı ne biliyor musunuz?
Ne?
Ben nereden bileceğim erkek konsepti?
Ha, evet ya arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. Biz hiç erkek...
Hediye alacağımız çocuk erkek.
Evet ve biz hiç erkek konseptli kırtasiye alışverişi yapmadık ama buluruz. Hadi gel bakalım.
Bulacağız.
Burada hep <laughs> kız konsepti var. <laughs> Ama dur şimdi bulacağız. Panik yok. Şurada kalemlere gidelim önce şuraya. Ha Aslı Hanım bak buradan erkek konseptli bir şey bulabiliriz bence. Kesinlikle bulabiliriz. Bulamaz mıyız?
Bir tane kalem mi alacağız anne ya?
Bir tane kalem almayacağız tabii ki de ama bir şeyler konsept oluşturmamız gerekiyor. Gel bakalım. Aa Aslı Hanım bu nasıl? Bu çok tatlı değil mi? Çok şeker. Ama Aslı Hanım sanırım böyle set gibi bir şey mi istiyorsun?
Evet. Anne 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 senin alacağım dediğin.
Ya. Ay evet bu defterlerden ben almıştım geçen.
Bu bende var.
Şimdi bir daha almak isteyeceğim ama biraz sonra değil mi?
Evet.
Şimdi Aslı Hanım bak böyle şeyler var. Bunlar güzel değil mi? Gerçi anahtarlık kullanmaz ki. Çok küçük.
Evet.
Evet ya.
Gel bardak.
<laughs> Gel bir gezelim, evet bir gezelim. Arkalara falan gidelim. Şöyle kendimize göre bir şeyler bakalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten buradaki şeyler de hep böyle şey değil mi Aslı Yaren? Kız şeysi gibi. Yani hepsi kız şeysi.
Öyle.
Gel bakalım belki buralarda bir şeyler vardır. Acaba boya kalemleri seviyor mu Aslı Yaren? Ona boya kalemleri alsak boya yapmayı seviyor mu?
Anne 9 yaşındaymış.
Seviyordur herhalde değil mi?
Da hayır.
Sen bir yaşta seviyorsun. Sen de yani sonuçta 10 yaşındasın. Ay düşüyordum biliyor musunuz?
Anne iyi misin?
<laughs> Ya gene Aslı Yaren bir şeyler gördü gene.
<gasps> Bir saniye.
Gördü gördü. Bir dakika kardeş, biz sana değil Bilgehan'a bakacağız hediye.
Olsun şu an bana da bakmamız lazım.
Farkında mısın?
Bunu alalım.
Bakayım. Ay çok güzel. Aslı şu daha mı güzel sanki sarı olan?
Ama hayır bak neden biliyor musun? Bak ben şeyine boncuğuna göre bakıyorum ve burada yıldız.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Yeah. İyi hadi al al bir tane al hadi.
Anahtarlık yapsam ve yıldız.
Arkadaşlar gene Aslı beni kandırdı. Burada neler varmış? Burada acaba Bilgehan'a göre bir şeyler var mı arkadaşlar? Burada da çok sanmıyorum. Aa şöyle sırt çantaları falan var. Acaba Bilgehan böyle şeyler sever mi Aslı Yaren?
Bilmem sever mi?
Bilmiyorum ki ben de nasıl sever. Aa Mario'lu çorap var. Mario'lu çorap sever mi sence şöyle?
<laughs> Anne bundan
Sevmez. O zaman şuradan.
Evet, çok güzel ama değil mi? Aslı Yaren gerçekten çok güzelmiş bunlar.
Evet.
Buradaki stickerlar bu arada çok güzel arkadaşlar. Baksanıza ya. Bayılıyorum şunlara. Çok güzel değil mi Aslı Yaren Toşum?
Evet. Ama bir şey diyeceğim. Buradaki stickerlar daha güzel.
Heh. Evet, bunlar çok daha güzel gerçekten. Şunlara bayılıyorum zaten ben. Bir şey söyleyeceğim. Aa, Aslı Yaren bak, bu da erkek için. Gördün mü, bunu beğenebilir değil mi?
Evet, çok mantıklı.
Böyle sticker şey, bundan alalım arkadaşlar bir tane.
Evet, bundan alalım bir tane.
Evet, bulduk bir tane ürünümüz. Aa, burada da şeyler var. Acaba bu şeyleri beğenir mi Aslı Yaren?
Yarış.
Aa bak, bu da çok güzelmiş. Bunları falan beğenir mi acaba? Bir dakika, daha da bakabiliriz aslında. Bakalım neler var burada.
Güzel bence.
Tamam bakayım. Onu da alalım mı?
Böyle mavi bir <gasps> konsept yapalım.
Mavi. Mavi tek renk mavi konsept gibi oluyor bu. Mavi kalem de bakalım. Hadi gel.
Hadi.
Gel.
Ama bunu bırakalım.
Şöyle bir dakika.
Bak bunu bırakalım. Ne yapalım biliyor musun?
Ama o da çok güzel.
Hayır, neden biliyor musun? Böyle araba şeysi, evet.
Araba konsepti mi yapalım? Ama bir şey söyleyeyim mi? O uzaylı olanı ben çok beğendim. Onu almak istiyorum.
Tamam o zaman.
Bence bunu da alalım, onu da alalım. Bu da çok güzelmiş.
Tamam ama araba konsepti artık.
Bunlar çok tatlı. Evet, şimdi ne oldu? Ne gördün gene? Aslı Yaren. Aa, bu da çok güzelmiş. Baksanıza arkadaşlar. Ne kadar tatlı ama evet, bu şey aslında dosyalık falan ama o biraz uygun değil sanki, değil mi Aslı Yaren?
Ama ne o? Evet, çocukcağız uygun değil.
Evet.
Aa.
Şöyle şimdi biraz dolanalım bakalım. Daha neler alabiliriz acaba?
Ay ay anne, ne alacağız ya? Bulamadık.
Yani boya da bakabiliriz. Kalemlerden de bakabiliriz. Şöyle kalemler var. Bunlardan da bakabiliriz. Arkadaşlar çok zormuş ya erkeklere hediye bulmak. <laughs> Gel bakalım. <laughs>
<gasps> Anne bir tane Hello Kitty çanta gördüm.
Aslı Yaren'cim ya. Kendine değil bu alışveriş yalnız Aslı Yaren. Arkadaşlar Aslı Yaren buraya gelince tamamen başı dönüyor.
Anne.
Şunların güzelliğine gerçekten bakın ya. Benim de başım şunlar ne böyle? Çıldıracağım. <laughs> Ama şimdi bir şey söyleyeceğim Aslı Yaren. Bu konsept sana değil. Ha Yaren bak, gördüm burada bir şeyler var. Sanki buralardan bir şeyler bakabiliriz gibi geldi şu an bana.
Onlar daha güzel. Ben bundan almak istiyorum.
<laughs> Hayır Aslı Yaren, hayır.
Anne lütfen.
Bu tarafa bakmamız gerekiyor.
Ama.
<laughs> Şu an Aslı Yaren'in gözü döndü. Sadece kendine bir şeyler bakmaya çalışıyor. <laughs> Yalnız şunlara bakar mısınız? Benim bile başım döndü.
Anne bu harbi yumuşak bu.
Pufidik defterler buldu.
Anne harbi.
<laughs> Hayır, burası olmaz Aslı Yaren. Kendini almayacaksın.
Bundan alalım mı?
Hayır, geçen gün aldın ya onlardan.
Ama bu farklı.
Hayır, onlardan aldın geçen. Evet, Aslı Yaren bir tane de şöyle bir şey almak istiyor arkadaşlar. <laughs> Bunlardan. Aslında bunlar, ay bunlar daha güzelmiş. Yeşil olan daha güzel, yeşil sarı olan.
Ben Hello Kitty istiyorum.
Ama bunlar çok güzel. Bu ne? Aslı Yaren baksana, kromili şeyler falan var gene.
Defter bu.
Kromili çoraplar falan var. Çok güzeller. Kalemler, çantalar.
Burası Kuromi köşesi direkt.
Evet, burası gerçekten kromi konsept. Şöyle ayakkabılar falan var. Bunlar da çok güzeller. Arkadaşlar ya Aslı her şey anne diyorsun.
Anne,
Biz yalnız bunları almaya geldik ya. Hadi yürü. Şimdi buraya geldik. Harry Potter'lı falan suluklar var. Bunlar da çok güzeller Aslı Yaren. Ya buraya zaten bayılıyorum ben arkadaşlar.
Anne buldum.
Baksanıza. Harika güzel. Ne o? Bakayım. Asa mı? Harry Potter asası alalım. Mantıklı Aslı Yaren. Gerçekten mantıklıymış. Şöyle burası çok iyi.
Anne 200 lira alsak mı?
Ne yapacağız ki asayla?
Ucuz.
Sihir mi yapacaksın Aslı Yaren? <laughs> Ben de bunları çok seviyorum.
Biraz sihir yapmayı
Bak bunlar benim çok hoşuma gidiyor.
Adamın günü. Hello Kitty'li bir şeyler alalım.
<laughs>
Vay.
Bir gün özel olarak geliriz bu Hello Kitty Harry Potter şeyini gezeriz, oldu mu Aslı yani?
Hello Kitty şeyini gezelim <laughs> bence.
Aynen. Arkadaşlar ben gerçekten buraya bayıldım. Çok güzeller. Ağlamak istiyorum. Arkadaşlar anca şunları bulabildik erkekler için.
Evet, ben hiçbir şey anlamadım.
Bakın şöyle bir dakika, kalemle silgiyi de göstereyim. Bekle, tut böyle. Tut bunları. Tut şöyle. Heh, bir dakika.
Bunun kartı niye kırık?
Şöyle astronot bir tane silgiymiş bu. Bu da çok hoşuna gider bence. Bu da astronot kalemi gibi değil mi? Bu da böyle değişik bir kalem.
Evet.
Bunları bulduk. Bence umarım hoşuna gider değil mi? Aslı Yaren de kendini bu şekilde aldı.
Evet ama benimkiler daha güzel.
<laughs> Ya Aslı Yaren ya.
Ben normalde daha çok alacaktım.
Ama kız şeyi bunlar. Ama erkeklere de bu kadar varmış.
Evet.
Yani bunlar varmış.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım artık? Hadi gidelim kasaya. Ya şunların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ya ama onlar benim için.
Bunlar da çok güzel. Evet bunlar ama kız şeysi. Bunlar da çok tatlıymış. Bu ürünlere bayıldım bu arada. Şurada böyle defterler var. Unicornlu defterler var. Aa böyle astronot kitabı falan var. Bu da çok güzelmiş.
Aa, Galaxy.
Bu da çok tatlı değil mi Aslı Yaren?
Bunu alalım mı?
Olabilir, bunu da bakabiliriz. Başka mavi mavi renkte.
Ama uğurlu bunu alalım.
Aa buldum. Aa bu da öyle. Evet arkadaşlar biz bunu alabiliriz. Bu çok güzel. Tam da konseptimize uygun değil mi?
Evet.
Evet bu çok güzelmiş. Bunu çok beğendim.
Hadi gel alalım.
Ya sen baksana şunun güzelliğine. Çok güzel kalemli.
Evet.
Baksana şöyle silgilere bak. Harika silgiler de çok güzel. Burayı daha şimdi yeni kuruyorlar arkadaşlar. Umarım güzel şeyler gelir değil mi? <laughs> Hadi gel gidelim bakalım.
Evet. Kasaya artık gidelim.
Burada suluklar falan var. Suluklar da yeni gelmiş. Çok güzelmiş gerçekten. Benim en çok sevdiğim yer arkadaşlar bu şey neydi kalemler, keçeli kalemlere bayılıyorum. Aslı Yaren de bunları çok seviyor. <laughs> Bunlar gerçekten çok güzeller.
Anneciğim benim için de bir şey alabilir miyiz?
Aldık ya. Hadi.
Ama öyle bir şey değil şu.
Nasıl? Hayır hayır alamayız artık.
Gözümle
Hayır yeterli bence bu kadar. Baksanıza şunun güzelliğine. Bu da çok güzelmiş. Ben böyle bence yeterli.
yeterli mi?
Stickerlara ben bayılıyorum zaten. Sticker gördüğüm yerde hemen diyorum ki çok güzel. <laughs> Hadi gel gidelim paket yaptıralım. Evet hediyelerimizi aldık arkadaşlar. Baksanıza çok güzel. Aslı Yaren çok güzel.
Evet.
Çantamız da çok tatlı değil mi? <laughs> Hadi dur şimdi ben ödeyeyim geliyorum. Gel bakayım. Bulduk sonunda değil mi Aslı Yaren? Tebrik ediyoruz kendimizi. <laughs> Hadi artık gidelim arkadaşlar. Umarız videoyu beğenmişsinizdir.
Like atıp yorum atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bayın.
Bye bye. Like.